Merhaba, Özgül'ün Örgü Evi YouTube kanalıma hepiniz ayrı ayrı hoş geldiniz. Fonda da gördüğünüz gibi iki şişle güzel bir çalışma gerçekleştireceğiz sizlerle. Bu modeli e, kurabilmek için on ve onun katları artı iki ilmek üzerinden ilmeklerinizi belirleyip o şekilde örmeye başlayacaksınız. Lastik örgü veya e, benim gibi böyle birkaç diş haroşa örerek de modeli kurabilirsiniz. Bunun altına haroşa çok güzel yakışacaktır. Nacizane tavsiye ediyorum sizlere. Artık e, zevkinize göre istediğiniz lastik örgüyle başlayabilirsiniz. Şimdi e, örgüye geçmeden önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarla da kanalımı desteklerseniz sevinirim. Ayrıca Özgül'ün Örgü Evi Instagram adresimden de beni takip edebilirsiniz. Benim şişimde şu anda yirmi iki tane ilmek var. İlk ilmeğimi ördüm. Ardından bir tane düz örüp bir tane dolayıp iki ilmeği birlikte örüyoruz. İlk ilmeğimi aldım, bir düz ördüm, bir tane e, doladım ve e, iki ilmeği birlikte ördüm. Şimdi yedi tane ilmeğimizi ters örelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. İlk modelimizi kurduk. Ee, İkinci modelimiz için, şimdi modelimizin ilk sırasındayız, birinci sırasındayız, onu belirteyim. yedi tersten sonra bir tane düz örüyorum. Bir tane doluyorum. iki ilmeği birlikte ters olarak örüyorum. Hemen üzerine sayıyorum. yedi tane ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve kenar ilmeği. Dönüyorum. Örgünün arka yüzündeyim. Şimdi örgünün arka yüzünde örgü boyunca bütün ilmeklerimizi ters öreceğiz. Onu belirteyim. Şimdi ikinci sıradayız. Tüm ilmeklerimizi doladığımız ilmekle dahil ters örerek sıra sonuna kadar gidelim. İkinci sıramızı ters örerek bitirdik. Şimdi modelin üçüncü sırasındayız. İlk ilmeğimi alıyorum. Burada bir tane düz, hemen yanındaki iki ilmeği, ikinci ilmeği düz örerek ilerliyorum. Doluyorum. Hemen önümdeki iki ilmeği birlikte ters örerek kapatıyorum. Kesiyorum yani. Ardından saymaya başlıyorum. Ters örerek bir, iki, üç, dört, beş ve altıncı ilmeğimi ters örüyorum. Modelin birini bitirdik. İkinci modeldeyiz. İlk iki ilmeğimi düz örüyorum. Bakın zaten burada düz olduğu görülüyor. Doluyorum. İki ilmeği birlikte ters örüyorum. Hemen ardından saymaya başlıyorum. bir, ters örgüyle ilerliyorum. iki, üç, dört, beş, altı tane ters örüyorum. Son ilmek. Dördüncü sıramızda tüm ilmekleri ters örerek geliyoruz. Örgünün ön yüzündeyiz ve beşinci sıradayız. Kenar ilmeğimdeki ilk ilmeğimi aldım. Ardından görmüş olduğum üç tane ilmeğimi düz örüyorum. bir, iki, üç. Bir tane doluyorum. Önümdeki iki ilmeği ters örerek birlikte kesme işlemi yapıyorum. Devam ediyorum ardından ters örmeye. bir, iki, üç, dört ve beşinci ilmeğimi ters örüyorum. Tekrar şurada gördüğüm ikinci modeldeyiz bu arada. bir, iki, üç tane ilmeğimi ters örüyorum. Tekrar doluyorum. Buradaki iki ilmeği ters örerek başlıyorum. Ardından sayıyorum ters örgüyle bir, iki, üç, dört, beşinci ilmeğimi ters örüyorum ve örgünün arka yüzüne tüm ilmeklerimi ters örüyorum. Altıncı sıramızda da örgünün arka yüzüne tüm ilmeklerimizi ters örerek geldik. Şimdi örgünün ön yüzünde ve yedinci sıradayız. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. Devam eden düz gördüğüm ilmekleri örüyorum düz örgüyle. bir, iki, üç, dört tane düz ördüm. Doluyorum. Buradaki iki ilmeği birlikte kapatıyoruz yedinci sırada. Hemen ardından geri kalan ilmekleri sayıyorum. bir, ters örgüyle ilerliyorum. iki, üç, üç tane ters ördük. Tekrar bir, iki, üç tane düz örüyorum, doluyorum. Gördüğüm, pardon, üç tane düz, bir tane de bunu örüyoruz. dört tane düz örüyorum, doluyorum. Önümdeki iki ilmeği ters örerek birlikte alıyorum. Ters örgüyle devam ediyorum. bir, iki, üç, dört tane ters ilmek örüyorum. sekizinci sırada örgünün arka yüzünde tüm ilmekleri ters örüyoruz. Şimdi örgünün ön yüzündeyim ve dokuzuncu sıradayız. Kenar ilmeğimi aldım. Takip eden düz olan ilmeklerimi örmeye başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane ilmeği düz örüyorum. Ardından doluyorum. Buradaki iki ilmeği birlikte örüyorum ters örerek. Devam eden ilmeğimi ters örüyorum. bir, iki, üç tane ters ilmeğim var. İkinci modelin birinci e, ilmeğindeyim. bir, düz örüyorum. iki, üç, dört, beş tane düz örüyorum. Burada da olduğu gibi aynı eşitlikte devam ediyoruz. Doluyorum. Buradaki iki ilmeğimi birlikte ters örüyorum. Geri kalan ilmeklerimi ters örüyorum. bir, iki, üç ve örgünün arka yüzünde hepsini ters örüyoruz. Örgünün ön yüzünde bütün ilmekleri ters örerek onuncu sıramızı bitirdik. Şimdi on birinci sıradayız. Kenar ilmeğimi aldım. Devam eden düz ilmeklerimi düz örerek gidiyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi hemen yanındaki bu ilmeği de aldığımda ilk altı ilmeğimi düz örüyorum. Doluyorum, artırıyorum yani. iki ilmeği ters örüyorum. Devam eden ilmekleri ters örerek gidiyoruz. bir, İki tane ters örüyorum. Düz örgüyle bir devam ediyorum. iki, üç, dört, beş, altı tane düz örüyorum. Tekrar buradan doluyorum, yani artırıyorum. Bu iki ilmeği birlikte ters örerek ilerliyorum. iki tane ters ilmek örüyorum. on birinci sıramız bitti. Arkada on ikinci sırada tüm ilmekleri ters örerek geliyoruz. on üçüncü sıradayız ve örgünün ön yüzündeyiz. İlk ilmeğimizi alıyorum. Ardından devam eden, bakın düz gördüğüm ilmekleri düz örüyorum. Sayalım hemen. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ilmeğimi düz ördüm. Doluyorum. Buradaki iki ilmeği birlikte ters örüyorum. Ve artık bir tane tersimiz kaldı. Tek ilmek ters örüyoruz. Ardından düz örerek devam edelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Doluyorum. Buradaki iki ilmeği ters örüyorum. Ve bir tane tersim var. on üçüncü sıramı böylelikle bitiriyorum. on dördüncü sıram örgünün arka yüzüne tüm ilmekleri ters örüyoruz. Modelimiz çok da güzel bir şekilde ortaya çıktı. Kendini belli ediyor. on beşinci sıradayım. Hemen ilk ilmeğimi alıyorum. Takip eden ilmeklerim düz ilmek olduğunu bildiğim için devam ediyorum örmeye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane düz ilmeğim var gördüğünüz gibi. Doladım. Buradaki iki ilmeği birlikte örerek burayı teke düşürüyorum. Hemen devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane düz örüyorum. Doluyorum. iki ilmeği örerek ters ilmeği teke düşürüyorum. on altıncı sıra son sıramız ve tüm ilmekleri ters örüyoruz. Modelimizin kurulumu, ilk kurulumu bitti. Şimdi ikinci defa kuracağız. Bu kez düzlerle haroşa örgülerin yeri değişecek. Yani haroşaların üstü düz, düzlerin üstü haroşa olacak. Şimdi o kısma geçelim birlikte.
Hemen modelin yerlerini değiştirmeye başlayalım ikinci kuruluma. on altı sırada bitiyor modelimiz. Bu, bunu aklınızda bulundurun lütfen. İlk ilmeği aldım. Ardından bu düz ilmeklerin üzeri haroşa olacak. Bakın yer değiştireceğini söylemiştim. Bir tane ters, iki, üçüncü ters ilmeğim, dördüncü ters ilmeğim, beşinci ters ilmeğim, altıncı ters ilmeğim, yedi tane ters ilmek örüyorum. Ve bu bizim birinci sıramız. Bunu unutmayın lütfen. yedi tane tersten sonra iki ilmeği birlikte örüyoruz. Bir doluyorum ve bir tane düz örüyorum. Tekrar edelim. İlk ilmeği, e, kenar ilmeğimi aldım. yedi tane ters ördüm. iki ilmeği birlikte ters ördüm. Bir tane doladım. Bir tane düz ilmek ördüm. Burada da aynısını yapıyoruz. yedi tane ters, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ilmeğim ters. iki ilmeği birlikte ters örüyorum. Ardından bir doluyorum. Bir tane düz ilmek ve ters, e, son ilmek, son kenar ilmeğim. Arkada bütün ilmekleri ikinci sırada ters olarak gelelim. Örerek gelelim. Örgünün ön yüzünde üçüncü sıradayız. İlk ilmeğimi aldım. Ardından geri kalan ilmeklerimi ters öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. İki tane ilmeğimi birlikte ters örüyorum. Burada doluyorum ve iki tane düz örüyorum. Ardından yine ters örmeye devam ediyorum. İkinci ters ilmeğim, üçüncü ters ilmeğim, dördüncü ters ilmeğim, beşinci ters ilmeğim, altıncı ters ilmeğim ve bu iki ilmeği de ters örüyorum. Ardından doluyorum. İki tane ilmeği düz örüyorum. Ve son ilmeği. Dördüncü sıramızda tüm ilmekleri ters örelim gelelim. Şimdi beşinci sırada örgünün ön yüzündeyim. İlk kenar ilmeğimi aldım. Oldukça güzel ve çok da zevkli bir e, takibi var. Emin olun sıkılmadan çok rahat bir şekilde takip ederek öreceksiniz. Şimdi buradaki ilk ilmeğimi ters olarak alacağım. Ardından takip eden ilmeklerim de ters.
İlk ters ilmeğim, ikinci ters, üçüncü ters, dördüncü ters ve beşinci ters ilmeğim. Ardından iki ilmeği birlikte ters örüyorum. Sonrasında bir tane doluyorum ve üç tane ilmeği ters örüyorum. bir, iki ve üç. Devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci ilmeğim ters. Bu iki ilmeği birlikte örüyoruz. Ardından doluyorum. üç tane ilmeğimi ters örüyorum. beşinci sıradayız. altıncı sırayı, yani beşinci sırayı bitirdik. altıncı sırayı tüm ilmekleri ters örerek bitirelim. Evet, şimdi yedinci sırada örgünün ön yüzündeyiz. Devam ediyoruz. Yer değişikliği yapıyoruz bu arada da hem de örerken. Şimdi ters örerek ilerleyeceğiz. İlk ilmeğim ters. İkinci ilmeğim ters. Üçüncü ilmeğim ters. Dördüncü ilmeğim ters. Bu iki ilmeği de beraber örüyoruz. Ve doluyorum. bir, iki, üç, dört ilmeği düz örüyorum. Ardından birinci ters ilmeğim, ikinci ters ilmeğim, üçüncü ters ilmeğim, dört. Burada iki tane ilmeği ters örüyorum. Tekrar doladım. bir, iki, üç ve dördüncü ilmeğimi düz örüyorum. Arkada tüm ilmekleri ters örerek gelelim. sekizinci sırada da arkadaki tüm ilmekleri ters örerek geldik. dokuzuncu sıradayız. Örgünün ön yüzündeyiz. <clears throat> İlk kenar ilmeğimi aldım. Devam eden ilmek, ilmeklerimde ters örgüyle ilerliyorum. Bir tane ters örüyorum. İkinci ilmeğimi ters örüyorum. Üçüncü ilmeğimi ters örüyorum. Ve burada üç ters ördükten sonra iki tane ilmeğimi netleştirelim biraz.
İki ilmeğimi beraber örüyorum. Ardından bir tane doluyorum. Düz örüyorum. İkinci ilmeğim, üçüncü ilmeğim, dördüncü ilmeğim, beşinci ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar ters örgüyle ilerliyorum. Birinci ilmeğim ters, ikinci ilmeğim ters, üçüncü ilmeğim ters ve buradaki iki ilmeği birlikte örüyorum. üç tersten sonra bu iki ilmeği beraber ters örgüyle bitiriyorum. Doluyorum. Birinci ilmeğim, ikinci ilmeğim, üçüncü ilmeğim, dördüncü ilmeğim, beşinci ilmeğim ve son ilmek. Tüm ilmekleri ters örerek arka sırayı bitirelim. onuncu sırada da örgünün arka yüzüne tüm ilmekleri ters ördük geldik. on birinci sıradayız. Hemen ilk ilmeğimi aldım. Ardından ikinci ilmeğimi ters örüyorum. Yani ilk ilmeğimi pardon, ilk ilmekten sonra bir ters, iki ters, iki ilmeği birlikte örüyorum. Tekrar doladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Devam ediyorum ters örerek. bir, iki ilmeği ters ördüm. Buradaki iki ilmeği de ters örerek ikinci modelin ters örgüsünü bitiriyoruz. Tekrar doluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane düzüm var. Şöyle baktığımızda biz on birinci sırayı yaptık. on ikinci sırayı bütün ilmekleri ters örerek gelelim. on üçüncü sıra örgünün on yüzü, ön yüzü, ilk ilmek bakın burada. Şimdi biz bir tane ters öreceğiz. üç tane ters ilmeğimiz var. <clears throat> Bir tane ters öreceğiz. Bu iki ilmeği birlikte örüyoruz. Yani şu anda burada iki tane tersimiz oluyor. Bu iki ilmeği de ters ördükten sonra bakın. on üçüncü sıradayız. Doluyorum. İlk ilmeğim, ikinci ilmeğim düz örüyorum tabi bunları. Üçüncü ilmeğim, dördüncü ilmeğim, beşinci ilmeğim, altıncı ilmeğim, yedinci ilmeğim. <clears throat> Tekrar bir tane e, ters örüyorum. İki ilmeği Birlikte kapatıyorum. Doladım. bir, iki, üç, dört, beş, pardon bir saniye, bunu saymayacağız. iki, dört, altı. Şuna bakalım bir dakika, bir yanlışlık olmasın. iki, dört, altı, yedi doğru. yedinci düz ilmeğim ve son ilmeğim. Örgünün arka yüzüne tüm ilmekleri ters örerek o sırayı da bitirelim lütfen. Şimdi örgünün ön yüzündeyiz ve on beşinci sıradayız. Artık son iki sıra diye söyleyebilirim. Şimdi ilk ilmeğimi aldım. Burada gördüğünüz gibi iki tane tersimiz var. Bunu tek seferde örüyorum. Artık buradaki tek e, e, rakama iniyor bizim e, haroşa sıramız. Doladım. Saymaya başlıyorum. Düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Tekrar bakın buradaki iki ilmeği birlikte örerek burası artık tek dişe düşüyor. Haroşalar. Doladım. Devam ediyorum. Bir tane düzüm var. Netleştirelim. Bir tane düz örüyorum. İkinci ilmeğim düz. Üçüncü ilmeğim düz. dört, beş, altı, yedi, sekiz tane düz ve on altıncı sıra bütün ilmekleri ters örüp tekrar geliyoruz. Evet, iki modelinde yer değiştirerek kuruluşunu yaptık. Şimdi şuradaki ajurları sayalım bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane. Yukarıyı sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Her iki modelde on altı sıradan oluştu. Şimdi şuradakileri sayarsak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Buradakini sayalım. Şu iki tanesi şeydi zaten bizim e, başlangıç e, şeklinde yaptım demiştim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Böylelikle e, sıraları takip ettiğinizde, şimdi eğer geri dönüşlerde az önce ben de biraz acaba doğru sırada mıyım, doğrusunu mu söyledim diye çok muallakta kaldım.
Ee, o şekilde takip edemezseniz buradaki ajurları ve şuradaki haroşaları sayarak da hangi sırada olduğunuzu, kaç sırada bitirmeniz gerektiğini e, belirlemiş olursunuz. Bunun için e, özellikle sayarak bitirdim. Şimdi bundan sonra ne yapıyoruz? Videonun başına dönüyoruz. Ne yapmıştık burada biz? Bir tane ördük, örmüştük e, şeyimizi, ilmeklerimizi. Bir tane ilk ilmeği aldık. Bir düz örmüştük, bir dolamıştık. Ardından yedi tane haroşa örmüştük. Sonrasında yedi haroşadan sonra yine bir düz örmüştük, bir dolamıştık. Pardon, şurayı e, baştan tarif edeyim. Şimdi ne yapıyoruz? İlk ilmeği aldık. Şimdi başa döndük burada çünkü. Bir ilk ilmeği aldık. Bir tane düz ördük. İki, bir tane doladık. İki ilmeği beraber öreceğiz burada. Ardından geri kalan yedi tane haroşa, iki, dört, altı, yedi. Sonra bir tane düz öreceğiz. Doluyoruz. İki ilmeği birlikte örüyoruz. Sonrasında yedi haroşa. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yani yedi tane ters, pardon. Ee, bu şekilde başlıyoruz. Yani videonun ilk başında. on altı sırayı bitiriyoruz. Yani buradaki sekiz tane e, ajuru bitiriyoruz. Bu kez modelin bu ikinci kısmını nasıl uyguladıysak o şekilde birbirini takip edecek e, sıralamayla gidiyoruz. Şimdi ben daha evvelden şöyle büyük bir parçada biraz daha koyu bir renkte örmüştüm. En azından siz de bir fikir sahibi olun. Her şeyden önce modelimin arka yüzünü bir göstereyim. Buradan büyük parçadan da küçük parçadan da böyle görünecek. Vallahi benim çok hoşuma gitti. Çok güzel yeleklerde, hırkalarda, işte istediğiniz alanda çok rahat kullanabilirsiniz. Bu da büyük parçadaki görünüş, e, görüntüsü. Bakın biraz daha model ilerledikçe böyle görülüyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor. Evet, benim anlatımım bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.